Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bende ekli olan ilginç bir hesaba bakacağız. Hesapta çok değerli kostüm var. Neyse uzatmadan arkadaşlar kısmını açalım. Arkadaş kısmında bende en sonuncu biraz zaman alabilir. Buldum. Gördüğünüz gibi adam 0 kupa ve 42 karakter çizgi film Spike ve Mavi Kral Frank var. Mavi Kral Frank kostümünü almak için total olarak 12.000 TL harcamanız lazım. Arkadaşın hesabı 12.000 TL üzeri bir hesap. Ve 0 kupada nasıl bu kadar karakter çıkarmış, herhalde satın almış olabilir. Neyse karakterlere geçelim. 9 tane ender, 5 tane süper ender, 10 tane destansı, 10 tane gizemli, 8 tane efsanevi ve toplam 42 karakteri var. Gerçekten ilginç bir hesap siz bu hesap hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın ve bu hesaba kaç puan veriyorsunuz? Bence 7,5. Sizce bu arkadaş hesaba kaç TL yatırdı? Eğer böyle videolar gelsin diyorsanız abone olun ve görüşmek üzere.